Arkadaşlar, e, arkadaşlar sistemimiz şimdi e, al yani long pozisyonu emiri verdi bize. E, burada biz de ne yaptık? Burada e, şurada dört bin dokuz yüz altmış ikiden long işlemi açtık arkadaşlar. Sistem long, yani biraz önce short aç, short'tan beş bin T L para kazanmıştı zaten. Şimdi dört bin dokuz yüz altmış ikiden de long emri verdi. Emri verdi. Bakalım izleyeceğiz, ne yapacak göreceğiz. Şu anda yukarıda da beş bin on iki, yukarıda beş bin on ikiye kadar kar realizasyonumuz var. Aşağıda tabii stoplarımız var ama beş bin on ikiye kadar kar e, realizasyon yapacağız arkadaşlar. E, devam ediyorum. Bakalım hayırlısıyla e, hep beraber izleyeceğiz. Sistemimize göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Kafadan hareket etmiyoruz. Sistem ne derse o. Arkadaşlar görüyorsunuz, e, daha önce e, videolarımızda e, otuz kontrat e, short açmıştık. Aslında e, short'u yukarı aşağılarda daha aşağılarda kapatabilirdik. Şu anda üç bin otuz kontrat üç bin T L kar yazmış durumda. İzliyoruz. Biraz daha belki kar yazabilir. Bakalım, takip ediyoruz. Arkadaşlar dört bin dokuz yüz elli seviyesinde yaklaşık bir kar realizasyonu yapacağız. Yani gene bir dört bin beş bin lira gibi bir kar gördüğümüzde otomatikman arkadaşlar şeyi e, pardon şunu şöyle e, arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi gene beş bin lira civarında bir kar yazdı. E, şu anda hesap e, devam ediyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi artık e, beş bin lira civarında bir kar yazdı. Burada pozisyonu kapatıyorum. Görüyorsunuz maliyet dört bin dokuz yüz seksen yedi ve bu civarda şu anda bakalım. Evet, yavaş yavaş pozisyon kapanıyor. İşlem oldukça kapanacak. Yani burada amaç e, ki short açtığımız zaman belli bir kar yüzdesine ulaştı. Bu tabii bizim algoritmamızın içerisinde hareket ediyoruz. Biz algoritmaya göre hareket ediyoruz. Kafamıza göre değil. Şu anda algoritmamızı kapatmamızı söyledi. Yani genel olarak baktığımızda algoritma şu anda kapat, pozisyonu kapat yerine geldiği için kar realizasyonu yapıyoruz. Biraz sonra eğer ki e, şey yapmazsa, yani belki de longa geçecek. Onu longa geçtiği andan itibaren ne yapacağız? Evet, pozisyonumuzu kapattık. beş bin lira daha kar elde ettik arkadaşlar.